Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, MÜSİAD'ımızın çok kıymetli genel başkanı, yine eski bir önceki dönem genel başkanı, sektör başkanları, şube başkanları, Kocaeli'mizin çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı, yine ilçelerimizin değerli başkanları, İl başkanlarım, hem AK Parti'mizin hem Milliyetçi Hareket Parti'mizin hem de Büyük Birlik Parti'mizin kıymetli il başkanları, kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün Marmara'nın kalbinde bereketi ve gayretiyle hepimize ilham olan Kocaeli'mizde siz değerli iş insanlarımızla bir aradayız. MÜSİAD sadece iş dünyamızdaki bir kuruluş değil, aynı zamanda yerli ve milli kalkınma irademizin sivil alandaki en güçlü temsilcisidir. Özellikle asrın felaketi sonrasında hayatın yeniden canlanması için projede, sahada ve finansmanda MÜSİAD'ın aldığı inisiyatif hepimizin hafızasındadır. Ben bu vesileyle MÜSİAD'ımızın her bir üyesine altı Şubat'ta, altı Şubat depremleri sonrasında on bir ilimizde gönlüyle, kalbiyle orada on bir ildeki vatandaşlarımıza destek olan, dua eden, on bir ilde çorbada benim de bir tuzum olsun, bir katkım olsun deyip de oraya iş götüren, eser götüren, hizmet götüren her bir üyesine hem depremzede kardeşlerim adına hem de milletimiz adına çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Değerli misafirler, bildiğiniz gibi altı Şubat'ta yaşadığımız felaket çok büyüktü.
Yüzden fazla ülkenin yüz ölçümünden daha büyük olan yüz on bin kilometre karelik bir alanda yedisi büyükşehir olmak üzere on bir ilimizde adeta hayat durdu. Bir gecede on dört milyon insanımızın, kardeşimizin hayatı değişti. Bu büyük felaketin ülkemize maliyeti de çok büyük oldu. Doğrudan yüz milyar dolar, dolaylı olarak yüz elli milyar dolar maddi kayıp yaşadık. İşimiz çok zordu ancak biz her güçlükle beraber bir kolaylık vardır dedik. Eşi benzeri görülmemiş, dünyaya örnek olacak bir seferberlikle bu süreci yönettik. on bir ilde dört bin üç yüz otuz üç köyde yüz yetmiş dört ayrı alanda üç bin dört yüz seksen bir şantiye kurduk. Burada iki yüz bin emekçimiz, kardeşimiz, mimar, mühendis evladımız gece gündüz demeden bir inisiyatif alarak çalıştı. Saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üreterek yürüttüğümüz bu seferberlikte işte bugün geldiğimiz noktada hamdolsun dört yüz elli beş bin konutu gözyaşları içerisinde. Bu gözyaşları mutluluk gözyaşlarıydı. Hep birlikte büyük bir coşkuyla milletimize teslim ettik. Sadece konut üretmekle kalmadık. Çarşısıyla, meydanıyla, oradaki sosyal donatısıyla, altyapısıyla birlikte şehirlere can suyu olacak bütüncül bir bakışla, bütüncül bir inşa sürecini hayata geçirdik. Türkiye'nin çevre uzunluğuna denk tam on bir bin kilometrelik altyapı çalışmasını yine on bir ilimize kazandırdık. Siz iş insanlarımızın da büyük desteğiyle milletimizin devletine yüklediği işte mana olan devlet baba benzetmesinin hakkını vererek milletimizin arkasında bir dağ misali dimdik durduk. Kıymetli dostlar, biz şehirlerimizi yalnızca yapı malzemeleriyle değil, vicdanla, adaletle, estetikle inşa ediyor. Kurduğumuz her şehre rengimizi, kokumuzu, inancımızı nakşediyoruz. Sosyal donatılarıyla, güçlü altyapısıyla, afetlere karşı dirençli, çevreye duyarlı ve sürdürülebilir şehirleri işte bu anlayışla afetzede kardeşlerimize kazandırdık. Tabii tüm bu süreçte aynı zamanda Sistemli bir dezenformasyon süreciyle de maalesef mücadele etmek durumunda kaldık. Afetin hemen ardından bizim burada akıllarımıza, milletimizin yarasına merhem olmaktan ve işte süratle işe koyulmaktan başka hiçbir şey gelmedi. Bizim aklımıza sadece işimize odaklanıp bir canı daha kurtarmaktan, bir yarayı daha sarmaktan başka ne gelebilirdi? Maalesef işte bir kısım muhalefet milletin derdine derman olmak yerine burada kendi hesabını büyütmenin derdine düştü. Burada deprem bölgesinde bize nasıl malzeme çıkar hesabıyla acıyı siyaset malzemesine çevirmeye kalktılar. O için geldiler ama sandıktan umduklarını bulamayınca afetzede kardeşlerimize hatırlayın hakaretler ettiler. Sahadan çekildiler ve inşa sürecinde asla ortalarda gözükmediler. Yarım milyon konut. İşte vaadimizi hemen depremden sonra gittik verdik. Hızlıca on bir ilimizi ayağa kaldıracağız. Altyapısıyla, üst yapısıyla şehirlerimizi eskisinden daha güçlü hale getireceğiz dedik. Ve iki yılda işte bu konutları teslim edip vatandaşımızın yarasını hep birlikte saracağız dedik. Asla yapılmayacak, asla olmayacak ve olmamalı zaten diye hatırlayın o gün eleştirdiler. Bizi hayalperestlikle suçladılar. Evet, biz o hayali kurduk. O hedef için gece gündüz büyük bir coşkuyla çalıştık ve işin sonunda sevinç gözyaşlarıyla oradaki afetzede kardeşlerimize anahtarlarını, konutlarını teslim ettik. Bunlar çöp kutusu göndermeyi ballandıra ballandıra anlatıyorlar ama değerli kardeşlerim, bizim gece gündüz çalıştığımız, emek verdiğimiz dört yüz elli beş bin konutu beğenmiyorlar. Deprem bölgesine bir çivi mi çaktınız diyoruz, kilit taşı gönderdik diye övünüyorlar. Vizyon bu. Bakış bu. Sayın Özgür Özel, senin bize işte gelip de görüştü diye kızdığın belediye başkanları var ya, işte biz o başkanların hepsine veriyoruz zaten bu taşlardan.
Hiç de bir gün lafını etmedik. Çünkü senin övüne övüne anlattığın o taşlar bizim en basit rutinimiz. Her ile gittiğimizde biz bütün iktidarı, muhalefeti, bütün belediye başkanlarımızdan ne talep geliyorsa o talepleri bir bir karşılıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yıllarca mağduriyet edebiyatı yaptılar. Hep kendi belediyelerini destekliyorlar dediler. Hatırlayın. Şimdi kendi belediye başkanlarıyla görüşüyoruz diye başkanlarına küfrediyorlar. Ne oldu? Elindeki malzemeyi mi aldık? Mağduriyet yapacak konu mu kalmadı? Ne güzel konutlar üzerinden yapamazlar, edemezler diye süreci istismar ediyordu. Yaptık mı değerli kardeşlerim? Yaptık. Bitirdik mi? Allah'ın izniyle, alnımızın akıyla bitirdik. Şimdi o malzemeyi de elinden aldık ya, bu kez sıra ödemelere geldi. Vatandaşa boş senet imzalatıyorlar, faiz alacaklar yalanını ortaya attı. Özgür Bey yine boş atıp dolu tutmak umuduyla her zaman yaptığı gibi çırpınıyor. Biz ne zaman milletimize faizle konut ödettik Özgür Bey? Biz milletimizi bugüne kadar hiç mağdur ettik mi? Biz vatandaşımızı darda, yoklukta, zorda bırakmayız. yirmi dört yıldır tüm afet alanlarında ne söz verdiysek, hangi koşulları sunduysak yine aynısını yapacağız dedik. Aslında biraz ilgili olsa gidip kendi belediyelerine sorsa işin aslını öğrenecek. Ama işine gelmiyor. Yaptığımız dört yüz elli beş bin konutun üç yüz elli bir milyar liralık altyapı bedellerini tamamen biz karşılıyoruz. Devletimiz karşılıyor. Kalan fiyat üzerinden vatandaşlarımıza yüzde elli indirim yapıyoruz. Yani altyapı da dahil edildiğinde konut fiyatında yüzde altmış beşi devletimiz tarafından karşılanıyor. İki yıl ödeme almayacağız. Vatandaşımızın anahtarlarını aldıktan iki yıl sonra işte gidecek, çok uygun ki O günkü tarihle düşündüğünüzde artık bir sitenin aidatı olacak şekliyle ödemelerine başlayacak. Ve on sekiz yıl boyunca aynı fiyatla ödeyecek. Sabit fiyatla ödeyecek ki taksidimiz işte sekiz bin yedi yüz elli lira ve bu taksitle vatandaşlarımız artık konut bedellerini aidat öder gibi on sekiz yıl boyunca ödeyecek. Ve inşallah orada vatandaşımız huzurla, mutlulukla oturacak. Arkadaşlar tabii bunlar ne yaparlarsa yapsınlar. Ana muhalefet partisi hangi gündemin peşinde koşarsa koşsun, ne derlerse desinler, milletimiz kimin iş yaptığını, kiminse sadece konuştuğunu da çok iyi görüyor. Milletimiz şunu da çok iyi biliyor ki dört yüz elli beş bin konutu eşi benzeri görülmemiş bir hızla bitirip teslim eden bu irade, bu kararlılık şehirlerimizi her anlamda eskisinden çok daha iyi bir konuma getirecek kudrete de kararlılığa da hamdolsun sahiptir. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, tabii deprem bu toprakların değişmeyen imtihanı. Kentsel dönüşüm ise bu imtihana karşı elimizde aslında en sağlam tedbir. En etkili çaredir. Bu acıları bir daha yaşamamak adına hep birlikte deprem dönüşümünü, kentsel dönüşümü gerçekleştirmeliyiz diyoruz. Vatandaşlarımız çoğu zaman depremlerden sonra dönüşüm dese de biz depremi beklemeden dönüşüm diyoruz. Önce dönüşüm diyoruz. Çünkü gecikmenin bedelini maalesef telafisi olmayan kayıplarla hep birlikte ödüyoruz. iki bin on iki yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu ki bu da dünyada birçok liderin göze alamayacağı bir kararlılıkla söylenmiştir. Bedeli ne olursa olsun dönüştüreceğiz. Ve biz işte o günden bu yana kentsel dönüşümü bir milli güvenlik meselesi olarak gördüğümüzü her fırsatta belirttik ve bu kapsamda çalışmalarımızı da aralıksız sürdürdük. İşte bir milli güvenlik perspektifinin doğal bir sonucu olarak risk haritalarımıza göre ki Büyükşehir Belediye Başkanım da açıkladılar. Her ilde hazırlamış olduğumuz bu risk haritaları, risk planları çerçevesinde önceliklerimizi belirliyor.
Ve bu kapsamda çalışmalarımızı, kararlılığımızı daha da arttırarak devam ediyoruz. İşte Marmara hattında da tabii İstanbul'u ayrı bir yere konumlandırıyoruz. Ülke genelinde bugüne kadar tam iki milyon iki yüz elli iki bin konutu dönüştürdük ve milletimize sağlam güvenli yuvalar sunduk. iki yüz elli sekiz bin yine konutumuzun burada dönüşümüne devam ediyor ve böylece kentsel dönüşüm kapsamına alınan iki milyon beş yüz bin yine bağımsız bölümü, işte bir kısmını bitirdiğimiz, bir kısmını inşa sürecini yürüttüğümüz bir bakışla yürütüyoruz. İstanbul'da ise dokuz yüz yirmi dört bin bağımsız bölümün kentsel dönüşümü tamamlandı. yüz yetmiş beş bin bağımsız bölümün inşaatı da kararlı bir şekilde devam ediyor. Tabii Türkiye genelinde devam eden her iki kentsel dönüşüm projesinden bir tanesini İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Tüm bu dönüşüm liderliği, dönüşüm seferberliği sürecimizde vatandaşlarımıza da sorumluluk almalarını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii bunun dışında yerel yönetimlerimizle kentsel dönüşüm konusunda her zaman omuz omuza çalıştırmaya ve çalışmaya hazır olduğumuzu da burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Her ne kadar Sayın Özgür Özel bize gelen belediye başkanlarına kızsa da benim bütün belediye başkanlarına çağrımdır. Gelin hep birlikte elimizi taşın altına koyalım. Bu konuyu, deprem konusunu siyasi malzeme olmaktan çıkaralım ve vatandaşımıza, oradaki seksen altı milyon kardeşimize sağlam, güvenli yuvalar sunmak için üretim bir taraftan artsın, istihdam bir taraftan artsın ama biz aynı acıları bir daha yaşamayalım diye bu kararlılığı hep birlikte ortaya koyalım diyorum. Tabii bu mesele parti rozetinin değil, insan hayatının meselesidir. İstişaresiz, koordinasyonsuz, el ele vermeden yürütülen her adım emin olun eksik kalır. Ama şunu da, şunu da açıkça ifade etmek istiyorum. Bu hayati meseleyi hala siyaset malzemesi yapmayı tercih edenler varsa kimse kusura bakmasın. Biz şehirlerimizin akıbetini, vatandaşımızın geleceğini kimsenin keyfine, hesabına, hevesine bırakacak değiliz.
Onlar yaparsa beraber yaparız. Yapmazlarsa nasıl dört yüz elli beş bin konutu iki yıl içerisinde diktiysek, milletimizi söz verdiğimiz gibi yalnız bırakmadıysak yine biz yaparız. Cumhur İttifakımız yapar. Bu kadrolar yapar. Ülkesini seven, devletini seven, milletiyle barışık kadrolar yapar. Kıymetli misafirler, tabii dirençli şehirlere ulaşmanın bir önemli yolu da sosyal konut. Sosyal konutta çok büyük bir hamlemiz var ve biliyorsunuz bu çerçevede Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yüz yılın konut projesini hayata geçiriyoruz. Projemizde inşallah seksen bir ilimizde beş yüz bin sosyal konut inşa ederek milletimizin yuva hayalini de hep beraber gerçeğe dönüştüreceğiz. Bir yandan dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olmasına imkan verirken diğer yandan da bu bir buçuk trilyonluk bir proje. MÜSİAD üyelerine de buradan çağrım. İşte bir taraftan üretimi, istihdamı inşallah daha da canlandıracağız. Bu sabah Kocaeli'mizde kurallarımızı çektik. Milletimize söz verdiğimiz gibi inşa faaliyetlerini yine deprem bölgesindeki hız ve kararlılıkta yürüteceğiz ve Türkiye genelinde projelerimizin ilk teslimatını da inşallah iki bin yirmi yedi yılının Mart ayında yapmayı planlıyoruz. Ben şimdiden hak sahibi olan hem Kocaeli'de hem seksen bir ilimizdeki tüm kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli dostlar, bugün konuştuğumuz her başlığın merkezinde milletle kader birliği yapan bir liderin hikayesi var. Kriz anında geri çekilmeyen, tam tersine milletin yanında daha da sağlam duran bir irade vardır. İşte bu iradenin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye, Türkiye yüzyılı hedefini sadece bir vizyon cümlesi olarak değil, dirençli şehirler, güvenli yuvalar, işte yeşilliğiyle, altyapısıyla, sosyal donatısıyla güçlü şehirler olarak, Büyük bir yürüyüş olarak görüyoruz. Tabii bu yolda da bugüne kadar olduğu gibi yine tüm ekibimizle, valimizle, milletvekillerimizle, iş insanlarımızla birlikte aşkla, azimle, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla MÜSİAD ailesine ve işte bugün bizleri Kocaeli'de misafir eden tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyor. Kocaeli'mizi sevdiğimizi burada bir kez daha ifade ediyor. Her zaman Kocaeli'nin yanında olacağımızı, burada ekip arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla birlikte Kocaeli'nin geleceği adına iş insanlarımızla omuz omuza verip bu mücadeleyi daha da güçlendireceğimizi ifade ediyor. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer Bakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, Sayın Bakanımıza günün anlam ve önemine binaen bir hediyemiz takdim edilecek. MÜSİAD Genel Başkanımız Sayın Burhan Özdemir'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Bakanım, sizleri bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sponsorlarımıza, sponsor firmalarımıza plaketlerimizi takdim edeceğiz. Ana sponsorlarımızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Ekaldes Erol Kara ve İdevit Serkan Haskol buyursunlar efendim. Protokolümüzü sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim lütfen. Efendim, altın sponsorlarımızı davet edeceğiz. Yıldız Grup Sayın Murat Yıldız. Buyurunuz lütfen.
Yıldız Grup Murat Yıldız, buyurunuz lütfen. Tanrıkulu Kauçuk, Sayın Mustafa Tanrıkulu. Sizler de buyurunuz efendim. A Kalem Teknoloji Sistemleri Sayın Hüseyin Cicik, buyurunuz efendim lütfen. Sonrasında da Kozluca Beton, Sayın Furkan Kozluca, buyurunuz lütfen. Doğalsan Alüminyum, Sayın Kerem Kerim Pala, buyurunuz efendim lütfen. Zincirlikuyu İnşaat, Sayın Emre Çakar, buyurunuz lütfen. Zincirlikuyu İnşaat, Sayın Emre Çakar, buyurunuz lütfen. Evet. İdevit, Sayın Serkan Askol, buyurunuz lütfen. Evet efendim, bir aile fotoğrafı alacağız şimdi. Sayın Bakanımızla birlikte bir aile fotoğrafı alacağız. Buyurunuz lütfen. Teşekkür ediyoruz efendim. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum.